DMD hastası Yunus Emre için destek kermesi. Bandırma'da DMD kas hastası Yunus Emre Bircan'a destek olmak amacıyla anlamlı bir dayanışma örneği sergilendi. Bandırma İlçe Müftülüğü tarafından organize edilen destek kermesi 13, 14, 15 Şubat tarihleri arasında Cumhuriyet Meydanı'nda yeni kurulan Ramazan Çadırı'nda gerçekleştirildi. 3 gün sürecek olan kermeste vatandaşlar hem alışveriş yaparak hem de bağışta bulunarak Yunus Emre'ye umut olacak. Etkinlik boyunca keşkek, aşure, gözleme, köfte, ekmek ve pilav çeşitlerinin yanı sıra oyuncak, kitap, giyim, kuru gıda, tatlı, börek, takı ve çeşitli ev yapımı ürünler satışa sunuluyor. Sabah saat 10 ile akşam 19 arasında açık kalan kermese Bandırma halkı yoğun ilgi gösteriyor. Organizasyona Bandırma İlçe Müftülüğü'nün yanı sıra İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Bandırma Belediyesi ve çok sayıda sivil toplum kuruluşu da destek verdi. DMD kas hastalığı ile mücadele eden Yunus Emre Bircan için düzenlenen kermes hem dayanışma ruhunu güçlendirdi hem de tedavi sürecine katkı sağlamak amacıyla önemli bir adım oldu.